İtalya'da Napoli'nin kenar mahallelerinden birinde bir kafe barda espressolarımızı içiyoruz. İçeri giren müşterilerden biri barmene e, iki kahve biri askıda diyor. İki kahve parası veriyor, bir kahve içip gidiyor. Barmen de tezgahın üzerinde asılı duran çiviye bir küçük kağıt asıyor. Biraz sonra iki kişi içeri giriyor. İki kahve ve bir askıda diyor. Üç kahve parası verip iki kahve içip gidiyorlar. Barmen gene bir küçük kağıt daha asıyor tezgahın üstündeki çiviye. Bunun gün boyu böyle sürdüğü anlaşılıyor. Derken üstü başı biraz eski püskü, belli ki fakir biri. Bardan içeri girdi. Barmene e, askıda bir kahve dedi ve barmenin hazırladığı kahveyi içip para ödemeden çıkıp gitti. Barmen de tezgahın üzerine asmış olduğu kağıtlardan bir tanesini aşağı indiriverdi.